Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. E, bu bir e, ders videosu olmayacak. E, bu bir e, başka e, bir şey videosu olacak. E, günlerdir e, dışarı çıkmıyorum. E, günlerdir e, içerideyiz e, korona e, virüsü belasına. E, yaş da e, altmış olunca, kemale erince e, moraller e, biraz e, tuhaf oluyor. Ben de bir kendimce bir e, eğlenceli bir şeyler e, yapmaya çalıştım arkadaşlar. Hem kendim eğleniyorum, e, biraz da e, arkadaşlara da neşeli bir şey.
Söyleyen Stratos Dionisiou. Selanik'ten gelen adam. Birkaç günden beri kulağıma takıldı. Çok da hoşuma gitti. Paylaşmak istedim arkadaşlar. İyi akşamlar.